Öğrenenler, öğretenler, anlatanlar, dinleyenler, okuyanlar, yazanlar hepinize selamlar. Dış politikada aşina olmamız gereken kavramlar serisine 20. Yüzyıl kavramlarımızla devam ediyoruz. 20. Yüzyıl bizim Türk dış politikası çalışmalarında, Türk dış politikası serimizde özellikle üstünde durduğumuz, sık sık vurguladığımız ve bazı videolarda kulağınıza çalınan kavramlardan ibaret aslında. Bu anlamda özellikle bu videomuzda Soğuk Savaş'a, yani 2. Dünya Savaşı'nın bitimine kadar olan sürece ilişkin kavramlara odaklanmamızda fayda var. 20. Yüzyılda ilk odaklanmamız gereken kavram şüphesiz Wilson prensipleri. Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Woodrow Wilson'un ortaya koyduğu 14 ilkenin bir prensipler dizisi olarak açıklanmasıyla ortaya çıkmış bir kavramdır. Birinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle beraber dünyanın barışını sağlayabilme, Immanuel Kant'ın o daimi barış felsefesini hayata geçirebilme amacıyla ortaya konulmuş 14 ilkeden ibarettir. Bunlar özetleyecek olursak ülkeler arasında gizli diplomasi olmayıp her şeyin açık diplomasiyle yürütülmesi, gizli ikili anlaşmalarla toprak paylaşımlarına gidilmemesi, barış dönemine dair pek çok unsurun düzenlenmesi, ülkelerin ticaret gibi hususlarda açıklık gösterip barış döneminde ticareti kolaylaştıracak hamleler almaları gibi hususları incelemektedir. Silahsızlanmayı, silahların sınırlandırılmasını ve özetle ülkelerin birbirine barışı vaat edebilmelerini özetlemektedir. Ama kritik maddesi, ilkesi hangisidir derseniz self-determinasyon. Yani aşina olmamız gereken bir diğer kavram olan self-determinasyon, sömürge ülkelerinin, daha doğrusu eski imparatorlukların, yani Birinci Dünya Savaşı'nda yıkılan imparatorlukların o geniş topraklarındaki farklı etnik unsurlara, farklı kültürel unsurlara ait bölgelerde kendi kaderlerinin kendi tayin etme haklarından bahsetmektedir. Cemiyeti Akvam. Evet, bazı videolarda da bu cümleye denk geleceksiniz. Eski tabirle Cemiyeti Akvam, İngilizce olarak League of Nations denilmektedir. Bunu özellikle söylüyorum çünkü sonrasında kurulan United Nations'tan farklı bir organdır bu. Bu League of Nations 10 Ocak 1920 tarihinde kurulmuş bir uluslararası örgüttür. Bakılırsa aslında türünün ilk örneğidir denilebilir. Birinci Dünya Savaşı sonrasında ateşkeslerin ilan edilmesiyle beraber dünyaya bir barış getirmeyi hedefleyen ya da böyle bir hedefi olduğunu iddia eden bir uluslararası kuruluştur. Tabii Galiplerin kurduğu bir uluslararası kuruluş olduğu için ömrü de çok uzun olmamıştır maalesef. Yani 20 Nisan 1946'da bu dünyaya veda etmek zorunda kalmıştır diyebiliriz. Bu Cemiyeti Akvam'ın temel özelliği aslında Wilson ilkelerine, yani o 14 prensibe dayanaraktan dünyaya barış getirme, bir daha Dünya Savaşı yaşanmasın sloganıyla barışçıl hamleler adımlar atma gayesi ve girişimidir diye özetlenebilir. Ancak bunun en büyük sıkıntısı dediğim gibi galip devletler tarafından yapıldığı için içinde bir de manda sistemi kurulmuştur. Ne demektir manda sistemi? İmparatorlukların, özellikle Osmanlı ve Almanya imparatorluklarının ya da Almanya Krallığı'nın diyelim, dağılmış topraklarındaki o self determinasyona, kendi kaderini tayin etme hakkı verilmesi önerilen milletlerin üzerine galip devletlerin manda yönetimiyle gelmesi ve onları, tırnak içinde söylüyorum, bağımsızlığa gidecek yolda ellerinden tutma göreviyle görevlendirilmiştir. Tabii böyle olunca da ister istemez başarıya ulaşmamıştır. Başarıya ulaşmamasının bir kritik sebebi de aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin bu projeye dahil olmaması ve Cemiyeti Akvam'ın bir üyesi olmamasıdır. 20. yüzyılda bir diğer kavramımız hepimizin bildiği, bilmeyenlerin de bilmesi gerektiği Misakı Milli. 30 Ekim 1918 tarihinde Mondros Ateşkes Anlaşması ya da mütarekesiyle diyelim, Birinci Dünya Savaşı'nda ateşkese Osmanlı Devleti tarafından ulaşıldığını beyan eden bu mutabakat diyelim, sonrasında Misak-ı Milli'yi doğurmuştur. Ne demek istiyorum? Yani ateşkes yapıldı ama yeni kurulacak Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk adımları atılırken bir milli misak yapıldı. Nedir bu milli misak? Özetle 7 maddeden oluşan ve Mondros Ateşkes Anlaşması tarihine kadar işgal edilmemiş Türk toprakları yeni kurulacak devletin sınırlarını oluşturmaktadır der. Büyük oranda da Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber bu sağlanmıştır. Ancak 1923 Lozan Anlaşması sonrasında Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni sınırları tayin edilirken o günün şartlarından dolayı Misak-ı Milli'de bazı esnemeler olmuş ve maalesef Misak-ı Milli sınırlarında yer almakla beraber Kuzeydoğu'da Batum, Güneydoğu'da bugünkü Musul vilayetinin olduğu bölge, Hatay ve Kuzeybatı'da ise Batı Trakya denilen bölge maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları dışında kalmıştır. Bilahare 1939 yılında Hatay anavatana katılaraktan Misak-ı Milli'nin bir aşaması daha gerçekleştirmiş. Ancak diğer kısımlar Misak-ı Milli'de yer almakla beraber Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde değildir.
Birinci Dünya Savaşı ağır sonuçları dediğimizde tabii yıkılan imparatorlukların ve krallıkların akıbetini de konuşmak gerekir. Burada da karşımıza çıkacak hususlardan bir tanesi Lebensraum ve Ein Reich, Ein Volk. Bu terimleri sıklıkla duyacağız. Almanca yaşam alanı anlamına gelen Lebensraum ve tek krallık, tek halk. Ein Reich, Ein Volk denilen, yani tek millet, tek devlet gibi düşünebilirsiniz. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup olup bütün toprakları dağıtılmış çok sert anlaşmalar sonucunda Weimar Anayasası ile Weimar Cumhuriyeti'ni kurmak zorunda kalan Almanya'nın yeniden güçlenmeye başlanmasıyla beraber ortaya attığı kavramlardır. Özü sosyal Darwinizme dayanmaktadır ve özetle şunu ifade etmektedir. Lebensraum yaşam alanı, yani tıpkı bitkilerin, ağaçların büyüyebilmek için köklerini salacakları belli bir toprak alanına ihtiyaçları olduğu gibi ülkelerin de, milletlerin de hayatta kalabilmesi için köklerini salabilecekleri bir alanlarının olması gerekir. Bir bölgelerin olması gerekir. Ve bu mevcutta bulundukları ülke sınırlarıyla sınırlı değildir, daha da geniştir diyerekten aslında yayılmacı emelleri göstermektedir. Ein Reich, Ein Volk da yani tek krallık, tek halk, hatta sonrasında Ein Führer de eklenmiştir, tek lider. Bu da Alman ırkının, Alman milletinin, Alman ulusunun sadece Weimar Anayasası'nda belirtilen Almanya sınırları içerisinde kalamayacağı, Avusturya'nın, Çekoslovakya'nın bir kısmının, Polonya'nın bir kısmının ve daha pek çok Avrupa bölgesinin aslında Almanya'nın ayrılmaz parçaları olduğu ve bunların birleşmesi gerektiğini savunan tezdir. Tabii ki bu tezler kim tarafından güçlü bir şekilde dile getirilmiştir? Adolf Hitler. Ve Adolf Hitler'in dile getirdiği bu iki kavram İkinci Dünya Savaşı'nda habercisi olmuştur. Lebensraum ve Ein Reich, Ein Volk dedikten sonra Hitler'e değindiysek Blitzkrieg denilen şeye değinmemek olmaz. Blitzkrieg dediğimiz aslında Almanca Yıldırım Savaşı demektir. Bu ne anlama gelmektedir? Almanya Hitler liderliğinde yeniden o kendi birleşmesini, tek millet tek devlet ilkesini yerine getirmek için yayılmacı emellerini yerine getirirken bir de savaş harekat planı çizmiştir. Burada da Hitler şunu bilir. <clears throat> Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya bir ders çıkardı. Almanya hem en doğusunda hem en batısında bir yandan Ruslarla bir yandan Fransızlarla eş zamanlı olarak bir savaş yürütemez. Bunun yerine Öyle hızlı vurmalıyız ki Fransa'yı çok kısa bir süre içinde devirip sonra doğuya geçmeliyiz. İşte Blitzkrieg de Almanların 2. Dünya Savaşı'ndaki büyük savaş taktiğidir. Yani dal, tekme, tokat, kafa, göz, döner bıçaklarıyla gir ve saldırdığın yerin işini çok kısa sürede bitir ki diğerine odaklanabilesin. Yani yıpratma savaşına girme. Yıpratma savaşı bizi de yıpratır ve uzun sürer demektedir. O yüzden Blitzkrieg önemlidir. 2. Dünya Savaşı'nda sıklıkla karşımıza çıkacak bir kavramdır. Blitzkrieg kavramına değindik, Lebensraum'a değindik, Almanya'nın yayılmacı emellerine değindik. Bunlardan bahsedip de Maginot hattından bahsetmemek olmaz. 2. Dünya Savaşı'na kadar gelinen süreçte 20. Yüzyıl dış politikasında Avrupa'ya baktığınızda sürekli bir Maginot Line, Maginot Line, Maginot hattı, Maginot hattı diye bir şey duyacaksınız. Bu ne demektir? Bu Fransa'nın 1. Dünya Savaşı'nda edindiği tecrübeyle, yani bu Almanlara azıcık selam versek bize kafa göz giriyorlar ve telef ediyorlar bizi. O zaman biz bir savunma hattı kuralım. Bu bizim Almanya ile olan sınırımızda geniş bir savunma hattı olsun ve böylelikle bize imdat çığlıklarımıza ses verecek müttefik ülkeler gelene kadar birazcık dayanmış olalım mücadeleye diyerekten ortaya konmuş ve 1920'lerden itibaren inşaatı başlamış bir hattır. Topların, bataryaların, tank hendeklerinin bulunduğu, yer yer bataklıkların oluşturduğu bir hat oluşturularak aslında kendilerine bir güvenli liman çizmişlerdir. Ama ne kadar güvenli olduğu tabii 2. Dünya Savaşı'nda ortaya çıkmıştır. 2. Dünya Savaşı'nda Hitler, Fransızlar daha kahvaltısını bile bitirmeden hızlı bir şekilde Fransa'ya girmiş, Maginot hattını darmadağın etmiştir. O Blitzkrieg dediğimiz yıldırım savaşlarıyla. Yetmediği gibi Hollanda ve Belçika üzerinden de girip Fransa'yı darmadağın etmiş ve yaklaşık bir 6 aylık süre içerisinde Fransa'nın 3'te 2'sini toprak olarak ele geçirmiştir. Fransa ve Almanya'ya değindik. Peki bu esnada İngiltere ne yapıyordu dersiniz? Yani İngiltere'nin durumu neydi? İngiltere Başbakan Chamberlain'in önderliğinde Appeasement Policy denen, yani yatıştırma politikası denen bir politikayla meşguldü. Neydi bu yatıştırma politikası? Hitler ilk başlarda korkma hayatım vallahi bir şey yapmayacağım diyerekten giriştiği o ufak ufak yayılmacı müdahalelerinde ne oldu ki, ne oldu ki diyerekten her hamlesinde salağa yataraktan aslında Almanya topraklarını genişletmeye başlamış, Avusturya'yı ele geçirmiş, Çekoslovakya'yı işgale gitmiştir ve bu sürede Avrupa ülkelerinin eli armut mu topluyordu. Yani amiyane tabirle aslında Hitler o dönemde bütün Avrupa'ya dağılmış, istediği gibi at koşturmakta ve Halı sahada sivri burun ayakkabısıyla kumaş pantolonunu çorapların içerisine geçirmiş, sevimli çocukların topuyla penaltı çeken ceketli bir abi gibi. Her yerde geziyor. Dilediği gibi kuralları koyuyor. Ve İngiltere bu Hitler'in her hareketine karşı ya abimizdir yapar, ya gençtir yapar diyerek hiç sesini çıkarmıyor. İşte buna yatıştırma politikası deniliyor. Her ne kadar Fransa her defasında İngiltere'yi uyarsa da bak bu Hitler'in niyeti ciddi. Hitler şu an sadece Sovyetler Birliği'ne karşı mücadele ediyormuş gibi görünse de aslında onun amacı doğudaki işi halledip topraklarını genişlettikten sonra bizlere saldırmaktır demektedir. Ancak buna İngiltere her defasında kulaklarını kapatmakta. Yanlış düşünüyorsun, hayal görüyorsun, öyle bir şey yok. Hitler aslında öyle kötü bir adam değil, onun bize saldırma gibi niyeti yok diyerekten süreci geciktirmektedir. Arka planına baktığınızda İngiltere her şeyin farkındadır. İngiltere'nin amacı 20. yüzyıla damgasını vuracak en büyük tehlike olarak gördüğü komünizmi ve Sovyetler Birliği'ni Almanya'nın olabildiğince yıpratması, Hitler'in mümkünse onu yıkabilmesini amaçlamaktadır. Bu yüzden zaman tanımaktadır aslında. 20. yüzyılda Sovyetler Birliği dedik, Sovyetler Birliği'nin komünizm yayılması dedik. Peki Bolşevik kavramını duyduğumuzda ne dememiz gerekir, ne anlamamız gerekir? Bunu bilmeden Sovyetler Birliği'ni anlayamayız. Bolşevik devrimi dediğimiz, yani Brest-Litovski Antlaşması ile beraber Çarlık Rusyası'nın savaştan geri çekilmesi, ben bittim, ateşkes ilan ediyorum diyerekten Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesi ve Bolşevik yönetiminin 25 Ekim 1917'de Rus yönetimini ele geçirerekten sonrasında Sovyetler Birliği'ni ilan etmesi, yani komünizmi, sosyalizmi aslında getirmesi diye özetlenebilir. Peki Bolşevik kelimesi ne anlama gelir derseniz, Rusça'da Bolşevik kelimesi çoğunluk anlamına gelir. Çoğunluğun yanında olan anlamına gelir. Ama gelin görün ki Bolşevikler o zaman aslında azınlıklardı. Ve Bolşeviklerin azınlık dediği Menşevikler ise sayı olarak çoğunluktaydı. Böyle bir garip bir çelişki mevcut. Ama baktığınızda galip gelenler Bolşevikler olduğu için, yani Vladimir Lenin öncülüğünde galip gelenler Bolşevikler olduğu için kendilerine Bolşevik diyerekten süreci başlatmışlardır. Ve Ekim Devrimi denilen devrimle sosyalizmi aslında ilk adımını atmışlardır. İlginçtir, Ekim Devrimi denilmekte, 25 Ekim demekteyiz ama bugünkü takvimimize baktığımızda 7 Kasım'da gerçekleşmiş bir devrimdir. Yani Rusların o gün kullandığı takvimde 25 Ekim'e denk gelmekte ve bugünkü miladi takvimimizde aslında 7 Kasım'a denk gelen bir tarihtir. Ama yine de Ekim Devrimi olarak bilinmektedir, anlatılmaktadır ve anlaşılmaktadır. Bunu Ekim füzeleri bunalımıyla karıştırmayalım. O Soğuk Savaş'la beraber meydana gelen bir olaydır.